İnsanlar e, bir ürünü satın aldığında keyifle kullansın istiyoruz. Yaptığımız tasarımlarda genelde yaklaşımımız bu yönde. Keyifle kullanması için de e, satın aldığı üründen e, gördüğü her an e, keyif alması lazım. E, bunu sağlamaya çalıştık. Biz aslında e, tasarım yaparken işimizi tesadüflere bırakmayı sevmiyoruz. O yüzden e, güncel trendleri, ihtiyaçları belirliyoruz öncelikle. Daha çok tabii e, kullanım yerleri neresi olacak, e, nerelerde kullanılacak, onların ihtiyaçları nedir? Hem fonksiyonel hem form açısından. Mesela e, evlerde kullanılacak böyle çok kaba görünümlü, mekanik görünümlü bir şey oluşturmak istemedik. Daha naif, daha dekoratif bir obje gibi görünsün istedik. O yüzden mümkün olduğunca e, zarif görünümlü ve ev dekorasyonu içerisinde e, ev dekorasyonuna katkı sağlayacak nitelikte bir tasarım yapmaya çalıştık. E, tabii bunu yaparken aynı zamanda da e, iş yerlerinde, restoran, kafe gibi yerlerde de kullanılacağını düşünerek hem yatay hem dikey kullanımda nasıl olacağını düşünerek tasarlamaya çalıştık. Her ikisinde de doğrusunu isterseniz güncel trendleri yakalayıp kullanıcıların kullanırken keyif alacağı nitelikte bir tasarım ortaya koymaya çalıştık. Aslına bakarsanız biz tasarım yaparken C M F dediğimiz, yani Color, Material and Finishing'den çıkan kelimeler, C M F dediğimiz çalışmayı da yapıyoruz. Yani renk önerilerini de veriyoruz. Çünkü bir tasarımı tamamlayan unsurlardan bir tanesi de bu. Grafik ve renk tarafı. Bunu belirlerken de yine ev dekorasyonunda ve şeylerde, özellikle restoran, kafe türü yerlerde güncel renk trendlerine uygun olmasını gözeterek renkleri belirledik. Bunun da şöyle bir önemi var. Yaptığınız şey kendi başına çok güzel rengi olan bir ürün olabilir ama koyduğunuz mekana uyum sağlaması sıkıntılı olabilir. O yüzden mekandaki uyumunu gözeterek renkleri belirledik. Evet. Ürünü tasarlarken biz sadece estetik ve görsel olarak ele almadık, form olarak ele almadık. Aynı zamanda kullanım kolaylığı da sağlamaya çalıştık. Bu yüzden ürüne I O T özelliği eklendi. Aynı zamanda uzaktan kumandayla açıp kapama gibi özellikleri de var. Ancak I O T özelliğinin bu tip ürünlerde, özellikle evde açık unutulduğu zaman, mekanda açık unutulduğu zaman tehlike yaratacak bir üründe yani çok büyük katkıları oluyor. İşte unuttuk mu, açık mıydı, kapalı mıydı diye merak ederseniz girip aplikasyondan kapatıp açma şansınız var. Veya işte bir restoranda, kafede on tane bu üründen varsa onunu aynı anda kapatmak, açmak veya işte şu saatte başla, kapat gibi özellikleri eklemek mümkün.
Aynı zamanda dışarıda kullanılacağı için kafelerde falan bu ürünün su geçirmez özellikle olmasını sağladık mekanik tasarım aşamasında. Eve de satın aldığınız zaman bu ürünü salonda kullanabileceğiniz gibi bahçede de kullanmak mümkün. Isıtan bir ürün olduğu için aslında genelde siyah renk kullanılıyor. Biz e, mesela renk tercihinde e, beyazı tercih etme sebebimiz aslında biraz enteresan. Yani e, yine bu trendlerden yola çıktığımız zaman aslında ürünün fonksiyonundan yola çıkacak olsak koyu renkler yapmamız gerekirdi. Ancak daha çok işte e, daha zarif görünmesi, daha e, güncel e, algılanması adına beyaz rengi tercih ettik. Tabii ki e, sıcak bir ürün. Ancak görünümü, yani tasarım baktığınız zaman o kadar sıcak bir etki vermeyebilir. Biz bunu tasarlamaya başlamadan önce ne konumda olması gerektiğini yine kullanım mekanı ihtiyacına göre belirlemeye çalıştık. Çünkü yatay olup da işte bir borunun ucunda duran ısıtıcılar var mesela. Bunlar hem mekan kullanımını sınırlandırıyor, hem tehlike yaratıyor. Hem şık görünmüyor. Biz özellikle mümkün olduğu kadar şık görünen, mekan içerisinde göze batmayan, hareket kısıtı yaratmayan bir tasarım oluşturmak istedik. Fonksiyonellikte düşünüldüğü zaman dik olması daha mantıklıydı tabii ki. Tabii ki istenen durumlarda duvara asma seçenekleri, yatay kullanma seçenekleri de arkadaki mekanizma sayesinde sağlanmış oldu. Özel bir ayak tasarlandı. Mümkün olduğunca dengeli durması önemli çünkü ısınan bir ürün. Bütün denge testlerinden falan da geçti sonrasında yapılan tasarımlara. Ona göre tabii ki tasarım aşamasında revizyonlar da yaptık. Ancak demin de söylediğim gibi en önemli şey bu ürünün dekoratif bir obje görünümünde olmasını sağlamaktı. Aslında dik durması, bu ona getirdiği o zerafet diyelim. Bütün hepsi bu mekana uyum ve dekorasyon içerisinde göze batmaması isteğinden kaynaklanıyor. Benzer ürünlerin bazıları, hepsi için söylemeyeceğim. Yani insanlar mecburiyetten kullanıyorlar, koyuyorlar ama aslında evlerine de çok uymuyor baktığınız zaman. Biz bu problemi diyeyim aslında fark ettiğimiz için bunun hani insanlar bir ürünü satın aldığında keyifle kullansın istiyoruz. Yaptığımız tasarımlarda genelde yaklaşımımız bu yönde. E, Keyifle kullanması için de e, satın aldığı üründen e, gördüğü her an e, keyif alması lazım. E, Bunu sağlamaya çalıştık aslına bakarsanız. O mekan içerisinde güncel trendlere uygun, e, göze batmayan, e, kullanıcıyı rahatsız etmeyen, gördüğü zaman da keyif verici bir ürün haline getirmek istedik.